Muhtarım nasılsınız, iyisiniz? Nasıl gidiyor? Hem de bakkal işletiyoruz. Çok güzel.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Besim Dutlulu, Selendi ilçesinde mahalle muhtarları, esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi. Başkan Dutlulu, Selendi'deki programına çarşı esnafını ziyaret ederek başladı.
Merhabalar, iyi alışverişler. Biz çok bölmeyelim alışverişinizi. Allah kolaylık versin. Amin, çok sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun. Merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz? Hoş bulduk. Kolay gelsin. Nasıl keyifler? Maşallah. Yalnız sizin buradaki pazar ürünler çok güzel. Yani. Ben size söyleyeyim. Elinize emeğinize sağlık.
Talep ve önerileri dinleyen Başkan Dutlulu, Manisa'yı daha güzel ve daha yaşanılabilir bir şehir haline getirmek için çok çalışmaya devam edeceklerini vurguladı. Selendi'de mahalle muhtarlarıyla da bir araya gelen Başkan Dutlulu, hizmet anlayışlarını katılımcı ve çözüm odaklı olarak tanımladı. Başkan Dutlulu, Aralık ayında Selendi'de kent lokantası ve halk mandıranın hizmete açılacağını müjdeledi. Ayrıca ilçedeki asfalt çalışmalarının hız kesmeden devam edeceğini söyledi.
Yoğun bir yaz dönemi geçirdik. Eylül, Ağustos, Eylül ayı ile beraber daha çok ilçe gezilerine başladık. Tabi bu sene ilk gelişimiz ama inşallah göreceksiniz. Bundan sonra sık sık görüşeceğiz. Ee, ki az önce başkanımla da konuştuk. Aralık ayında da kent lokantamızı, halk mandıramızı açacağız. Orada da inşallah gene bir arada olacağız açılışımızda. Hep beraber e, bu şehri yönetmek istiyoruz. Hem Selendi yönetmek istiyoruz, hem Manisa'yı yönetmek istiyoruz. Mahallelerinizde sizler üzerine hizmet yapmak istiyoruz. Bizim Bizim kapımız muhtarlar sonuna kadar açık arkadaşlar. Bu laf olsun diye söylenen bir laf değil. Herhangi bir muhtar geldiği zaman direkt bana haber veriyorlar. Belediyedeysem hemen ben bir beş dakika ayaküstü görüşürüm. Eğer çok yoğunsam, yoğun değilsem çay kahvemi içiyorum. Ondan sonra ilgili arkadaşa yönlendiriyorum. Bizim sistem bu. Bu sene tabii programımızın gerisindeydik. O konuda içiniz rahat olsun. Az sonra da bilgi veririm. Adım adım her tarafın yollarını yapacağız.
İlçede yürütülen asfalt çalışmalarına da değinen Başkan Dutlulu, hem soğuk hem sıcak asfalt konusunda önemli açıklamalarda bulundu.
Yani seneye büyük ihtimalle hemen hemen hepinizin soğuk asfalt taleplerini karşılayacağız. Yeni sistemli soğuk asfalt yapıyoruz. Çift kat soğuk asfalt, bunu Akhisar'da yapıyorduk. Ferdi Başkan da hem bizden hem Turgutlu'dan bu yolları görünce hoşuna gitti. Ondan sonra aynı firmayla bu sistemi Büyükşehir'e getirdi. Yok gelecekse bundan sonra full o sisteme geçiyoruz. Yaptığımız soğuk asfalt yolun sıcak asfalttan hiç farkı yok. En az dört beş senede hemen hemen hiç bakım ihtiyacı olmadan sadece belli oluşan çukurlar oluşuyorsa onları yama yaparak işi götürebiliyoruz. Ne yazık ki araç parkımız çok kötüydü. İş makinelerimiz çok kötüydü. Ee, asfalt plantimiz yetersiz. Şimdi asfalt plant'i mesela bir tane asfalt plantimiz var Manisa'da. İşte Salih'le ikinci kurduk. Kuzey ilçelerinde Akhisar Belediyesi'nin asfalt plant'i vardı. Onu e, kullandık. İnşallah ikinciyi Salih'e kurduktan sonra üçüncüyü de Akhisar'a kuracağız. Kuzey, güney, merkez diye Manisa'yı üçe ayırıyoruz. Manisa'daki asfalt sadece sıcak asfalt sadece Manisa'yı besleyecek asfalt plant'i. Ee, güney dediğimiz bu bölge Kulası, Demircisi, Alaşehir, Sarıgöl'ü Akhisar'a kurduğumuzda kuzey ilçeleri, Soması, Gölbesi, Gölmarmarası bunlar hitap edecek Kırkağaç'ı. Yani sonuç olarak artık sıcak asfalt konusunda Manisa Büyükşehir Belediyesi Manisa sınırları içindeki hiçbir ilçeye sıkıntı yaşatmayacak. Aynı şekilde soğuk asfalt konusunda da önümüzdeki seneden itibaren hiçbir sorun yaşamayacaksınız.
Ziyaretin sonunda Başkan Dutlulu, muhtarların talep ve sorularını tek tek dinledi, notlar aldı ve sorularını yanıtladı.
Başkanım da bilir hani kayalı sokakta şey noktasında. Şimdi bu konu.